Rabbin huzuruna bir kadın gelecek. Diyecek ki ya Rabbi ben çok güzeldim dünyada. Buna aldandım, sana yönelemedim. Rabbi seslenecek. Meryem'i getirin. Hazreti Meryem gelecek. Hazreti Meryem'i görünce diyecek ki sen Meryem'den daha mı güzeldin? Kadın hiçbir şey söyleyemeyecek. Diyecek ki atın bunu cehenneme. Bir erkek gelecek. Diyecek ki ben çok yakışıklıydım. Sana bir türlü yönelemedim ya Rabbi. Dünya malıyla uğraştım. İnsanların sevgisiyle, ilgisiyle uğraştım diyecek. Diyecek ki Yusuf'u getirin. Hazreti Yusuf gelecek. Diyecek ki sen Yusuf'tan daha mı karizmatiktin, daha mı yakışıklıydın diyecek. Adam hiçbir şey söyleyemeyecek. Diyecek ki atın bunu cehenneme. Bir adam gelecek, diyecek ki ya Rabbi ben çok zengindim. Bende para çok fazlaydı. Ben sana bir türlü yönelemedim deyince Süleyman'ı getirin diyecek. Hazreti Süleyman gelecek. Diyecek ki bütün dünyaya hakimdi Süleyman. Sen Süleyman'dan daha mı zengindin? Ya Rabbine döneceksin. Biraz kendine gel.